Aydın Germencik Ömerbeyli Mahallesi'nde bir incir bahçesinin incelemesini yapacağız. Muammen bedel 4 milyon 102 bin lira. İhaleye çıkış bedeli 2 milyon 76 bin 130 lira. Şu anda hiç teklif yok. %10'da KDV'si var. Bura nedir ne değildir bir bakalım. Bilirkişi raporunda Ömerbeyli Mahallesi'nde %2 %3 eğimli toprak yapısı kumlu tinli taşınmaz içerisinde 10 ve 50 yaş aralığında değişik taç büyüklüğünde 75 adet incir ağaçları, 6 adet 60-70 yaş aralığında büyük taç zeytin ağaçları bulunmaktadır diye bilirkişi raporunda belirtilmiş. Burası 4826 metrekare. Bilirkişi raporu 3. ayın 1'i 2025 tarihinde yapılmış, yaklaşık 6 ay olmuş bilirkişi raporu düzenleneli. Parsel sorgudan baktığımız zaman dikdörtgene benzer bir yapısı var. Otobana yakın bir konumda. Kadastro yolu var. İncir bahçelerinin çok yakınında. Orası neymiş? Jeotermal enerji tesislerine yakın. Bu bölgede jeotermal enerji çıkıyor. Kuyular var. O bilgileri de paylaşmış olalım. Burada kadastro yolu var mı bir bakalım. Parsel yolu var mı? Parsel yolu gözüküyor gibi, evet. Parsel yolu var. Bayağı bir yola cephesi de büyük. Buranın parsel yolu olduğu için, parsele ait yolu olduğu için 250 metrekare bahçe tapusu bahçe olarak geçiyor ise eğer 250 metrekare incir bahçesi olarak geçiyor tapusu da. Parsel sorgudan baktığımız zaman incir bahçesi olarak işlenmiş. 250 metrekare ev yapılmaya müsaade ediliyor. Artı bahçede çıkacak ürünler için depo muhafaza edilmesi için depo şeklinde müştemilatta yapılmasına müsaade ediliyor. Yeri ve konumu güzel. Google arabası gitmiş gözüken alanda jeotermal tesislerinin borularının yakınında. Konum ve yeri güzel. Kadastro yolu var. Ana yola yakın. Çok hafif meyili var. %2, %3. İlan sitelerinden fiyatlara bakalım. 11.000 metrekare bir tarla var. Bahçe var. Burada bağ bahçeymiş cinsi. İncir bahçesi olarak geçiyormuş. 6 milyon 950 bin lirada fiyatı var. 631 lira metrekare fiyatı var. 209 Ada 16 parsel. Kadastro yolu varmış. Bizim ihalede incelediğimiz arsaya 5-600 metre mesafede, 1 kilometre mi?
Evet.
Aşağı yukarı 1000 metre mesafedeymiş.
Burada da jeotermal var. Evet.
Jeotermal enerji üretilen tesise çok yakın bir konumda.
Tesise de çok yakın.
Fiyatı da 630 lira metrekaresine istenmiş. Şuna bakalım. Aydın görünüyor.
3 tane mi?
Evet. 3140 metrekare bir bahçe var. 955 lira metrekaresine istenmiş. Toplamda 3 milyon lira fiyat yapıyor. Burada da zeytin ağaçları var. Yetişmiş zeytin ağaçları. Ada parselini vermemişler değil mi?
Yok, 204'e inmiş var.
204'e 23 parsel. Bir bakalım yerine. Kadastro yolu var. Yine aşağı yukarı ihaledeki parsele 700 metre, 600-700 metre mesafede bir arsa. Metrekare fiyatı 900 lira. 1425 metrekare bir arsa var.
Daha yakın gibi.
Evet.
6000 metreymiş bak.
Bu daha iyi.
Şuna bakalım. 7000
7767 metrekare bir incir bahçesi var. Metrekare fiyatı 811 lira. 204 ada 40 parsel. Evet, jeotermale çok yakın. İncirliova Ömer Beylim köyünde 7767 metre yola 0. 120 adet zeytin ağacı mevcut. 100 adet daha ağaç dikilecek boş alan mevcut. Ortalama olarak 3 ton civarı zeytin çıkıyormuş ürün olarak.
İncir bahçesi yazmış ama.
Cinsi incir bahçesidir. Ama zeytinlik olarak kullanılıyor. 800 lirada fiyatı var. Bu da gösteriyor ki ihaledeki arsanın gayet güzel bilirkişi raporu düzenlenmiş. 4102 lira. Biz de bilirkişi raporuyla mutabık kalıyoruz. 4 milyon lira edebileceğini düşünüyoruz. Buranın konum ve yeri güzel. Yetişmiş ağaçları var. Bakımlı gözüküyor ağaçlar. Buraya dediğimiz gibi bağ bahçe olarak işli olduğu için 250 metrekare kadastro yolu da olduğu için kadastro yolu olması mühim yani. Bu bağ bahçe olarak işli olur ama kadastro yolu olmazsa buraya bina, ev yapmaya müsaade etmiyorlar. Edilmiyor. Buranın kadastro yolu olduğu için böyle bir hakkı var. 250 metrekarede ev yapılabiliyor. Artı ürünlerin depolanması için de müştemilat yapılabiliyor. Buranın da 4 milyon lira rahatlıkla edebileceğini düşünüyoruz. Bilirkişiyle mutabıkız.